Arkadaşlar tekrar merhabalar. Video gitti. Ben ikiye, ikiye bölüp yükleyeceğim bunu. Bu olduğunda <laughs> çok sinirleniyorum ya. Of. Yani sizin için hiçbir farklılık olmayacak. Sonuçta o videonun devamını dinlemiş olacaksınız. Aynı anda yüklerim olmazsa videoları da. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Zaten görüntü aynı. Ben yine hatırlatayım. Ee, şu an hangi haneyi okuyorduk? Onu da karıştırdım. Bir dakika. Altıncı haneydi aynen. Yakın geleceği okuyoruz. Yani tekrar bir şeyleri düzeltme ihtimaliniz olabilir. Ama iki tarafta olgun ve bilgece davranırsa. Özellikle bu detay bu noktada çok önemli olacak. Tabii bu sadece burayla sınırlı kalmayacağım diyorsunuz ki. Ama nedense bana, yani şey devamını okuduğumda daha net çıkartırsınız. Nedense bana şöyle gibi de geldi burada. Hani bazılarınız için süreç şöyle de ilerleyecek. Ee, yani dişil olan taraf atılıma geçebilir yakın gelecekte. Kendini göstermek için belki böyle fiziksel olarak bir değişime girecek, işte dişil taraf bunu karşı taraf görsün diye özellikle belki sosyal medyada orada burada gösterecek olabilir. Hani böyle dişil taraf eril tarafın üzerine bir yük bırakacak ki harekete geçsin sanki diye, hani benimle ilgili bir harekete geç. İşte bak ben değiştim, bak ben güzelleştim ya da işte dış görünüşümde farklılıklar yarattım. Daha çok geziyorum, sosyalleşiyorum, işte kendime yeni sosyal alanlar yarattım gibi gibi belki bir yaklaşımla e, hani dişil taraf eril tarafı e, bir şekilde tetikleyecek olabilir. Böyle bir itekleyecek gibi bir durum da var burada. Şimdi yedinci haneye bir geçelim. Burası yedi mi? Hayır. Burası on dört. Aynen burası yedi. Çevresel etki, çevresel koşullar. Birileri tarafından göz hapsine alınmış olmak, her yaptığının dikkatle takip edilmesi. Arkadaşlar burada sizi çekemeyen birileri var. Şimdi sizi kıskanan, hani böyle sanki ilişkinizi ya da işte dış görünüşünüzü, hayatınızı, yaşam şeklinizi kıskanan birileri var. Bu senin için de olabilir, onun için de olabilir. Yine belirtiyorum aynı şeyi. Ee, yani seni çok şanslı talihli ya da onu çok şanslı talihli görüyor olabilir çevrenizdeki kişi ya da kişiler. Bu sanki daha çok bir eril enerji gibi ama dişil de olabilir. Erile bağlı kalmayın. Yani <clears throat> bu kişi <clears throat> bir şekilde sizin hayatınızı iki ya da ikinizin ilişkinizi ya da ikinizin de hayatını gözetliyor ve bir şekilde kıskandığı için hasetlikten ötürü hani kendi parlamak için senin parlaklığını kapatmaya çalışıyor gibi. Bunu yaparken de senden ya da yakın çevrenden ya da seninkinden ya da onun yakın çevresinden böyle çok iyi niyetliymiş gibi bilgileri topluyor, böyle dinliyor, konuşuyor, tatlı tatlı hani böyle bir sanki çok iyi niyetliymiş gibi bir yaklaşım sergiliyor. Bunlarla alakalı yani nasıl diyeyim, veri toplayıp sanki hikayenizi bir şekilde baltalamaya çalışmış. Bir ikincisi bu <clears throat> seninkinin çevresindeki bir eril enerji olabilir. Böyle çok akıllı, stratejik, Bir eril enerji olabilir, bu bir arkadaşı olabilir. Bu kişi de sanki e, ikinizin ilişkisini çok fazla dinlemiş, etmiş e, ama bir şekilde e, nasıl diyeyim, sanki önüne geçmeye çalışmış gibi bakın. Bu detay da çok net geldi. Ama kıskanılıyorsunuz bence. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Bu açılımın bu kısmı da çok hani böyle oturaklı geldi açıkçası. Peki sekiz numaralı kartımız. Sizin durumunuz nedir? Şu an büyük ihtimalle nasılsınız biliyor musunuz? Ee, hayatınıza odaklandınız. Ee, hani böyle kendi açınızdan mutluluğun gelmesini hayal ediyorsunuz. Ama bir şekilde de sanki hayatınızda bazı konularda bolluk bereket artmış. İş, güç, kariyer, eğitim, para konuları, beklediğiniz bir para varsa, bir haber varsa bunların gelmesi ya da buraları çoğaltmak için kendiniz bir harekete geçmiş olabilirsiniz. <clears throat> Yani biraz fazla kendi alanınıza yoğunlaştığınızı görüyorum. Bir hak ediş için bir konuyu, bir durumu, bir olayı <clears throat> pardon kovalıyor olabilirsiniz. Hmm. Bir yandan da sakin kalmaya, sabır göstermeye çalıştığınız bir durumun içerisindesiniz. Yani diyorsun ki ben çok fazla sabır gösterdim, ödün verdim, fedakarlık yaptım. Ben zaten merhametli biriyim. Ben e, sevgimle kucaklarım nerede nasıl davranacağımı bilirim. Benim maddi gücüm, iş hayatım vesaire bir şeylerim yerinde. Ben zaten kendime güveniyorum aslında. Ben donanımlıyım. Ama şu an çok stabilsiniz. Şimdi buraya kart çekeceğim. Biraz daha bize hani kartlar şu anki durumunla ilgili detay versin. Ama dediğim gibi daha çok madde dünyasına odaklanmış gibi gördüm ben sizi. Yani bu ne demek? Bir de şuradan şey çekeceğim. Ay bir dakika, buradan çekmeyeceğim. İletişim haneniz kalabalık gibi. Belki bir yerlere gidiyorsunuz. Hayatınızda şu an iletişim anlamında yeni iletişimler, yeni işte konuşmalar, görüşmeler söz konusu oluyor olabilir. <clears throat> Ya biraz kalıpların dışına çıkmaya çalıştığınızı düşünüyorum. Ama biraz da kıskançlık enerjisi var üzerinize yapışmış olan. <clears throat> Belki biri ya da birileri sizi çekemiyor olabilir. Hani bu kıskançlık enerjisi sizden değil de çevrenizdekilerden, ki az önce şurada da okudum. Çevrenizdekilerden kaynaklı uğraştığınız kıskançlıklar olabilir. Dedikodularla uğraşıyor olabilirsiniz bu aralar. Kulağınıza çok geliyor olabilir. Bir yandan da bir ev, aile, yuvahane ya da yeni bir düzen kurmak. Belki bir yeni iş, yeni ortam, yeni düzen. Buralara da adapte oluyor olabilirsiniz. Ama bir, bir taraftan da diyorsunuz ki bu ilişkiyle ilgili. <clears throat> Ben istiyorum ki bu ilişkide artık hani aynı çatı altını paylaşalım. Ya da artık bir düzen gelsin aramıza. Her şey rayına otursun. Köklü sağlam bir şekilde ve bana güven hissettirerek ve benim sınırlarıma saygı duyularak ilerlenirsin. Çünkü aramızda yarım kalan, eksik kalan bir şeyler var. Artık ben o beklediğim iletişimi görmek istiyorum ama bu süreçte ben asla çaba harcamak istemiyorum.
Çünkü senin dar görüşlü tavırların, tabularını yıkamadığın noktalar, körü körüne kendi yanlış düşüncelerine odaklanman, kendi inançlarına ısrarcı bir şekilde sarılman, egoist tavırların ve yani bunlar yıkıcı bir bencilliğe sebep oldu aramızda. Hatalarını kabul et ve kendini beğenmişlikten çık ve bana bu ortamı sağla. Ben sadece bu şekilde seninle var olurum diyorsun. Peki dokuzuncu karta bir bakalım. Korkular ya da umutlar. Bu yine korkulara girdi arkadaşlar. Hani kartların ikisi de dingin gelmiş. Korkular ne? Bir uzaklık mı var aranızda? Mesafe. Bu olabilir. Deniz aşırı olur, şehirler arası olur. Bir nasıl diyeyim, eğitim farkı, yaş farkı, kültür farkı, mezhep farkı, uzaklık, ailesel faktörler, maddi konular, medeni durum ya da medeni durumlarla ilgili farklılıklar. Hep böyle bir kıs- aynı kısır döngüye girdiğiniz durumlar. Bunlar kısıtlayan, sınırlayan alanlar oluşturmuş. Belki burada dini görüşler, geleneksel yaklaşımlar, işte etik değerler, bunlar da işin içinde olabilir. Aile büyüklerinin bakış açısı belki. Bunlar bir şekilde <clears throat> aranızdaki durumlarda korku, endişe yaratmış ve bu oldukça da aranızdaki hani iletişim durmuş gibi ya da bir şekilde sekteye uğramış olabilir. Yani hmm, belki taraflardan birinin biraz daha aceleci olması, bir şeyleri daha hızlandırmak istemesi diğer tarafı korkutmuş olabilir. Ee, yani ama aslında bu kart şeyi de söyler. Hani bir şeyler şu an durduysa, ilerleyemiyorsa bu senin şu an hayrına da olabilir. Belki beklemen de gerekiyordur, acele etmemen de gerekiyordur da der. Evet, şimdi geldik olası sonuca. Bunu merak ettiğinizi biliyorum. Entrika geldi. Şimdi olası sonuç için bu e, önümüzdeki süreçlerde biraz dingin ilerlenecek gibi. Ta ki şuradaki hani yakın gelecek e, kartında bize iletişim verdi ya. Bu olana kadar sessizlik hakim sürecek arkadaşlar. Şu on dördüncü kartta şunu okuyacağım. Şuraya da açalım onu da. Aa, bak burada değnek kraliçesi çıkmıştı. Yakın gelecekteki hamle için. Dişilden şüphelenmiştik harekete geçecek diye. Burada da değnek kralı geldi. Ateş kraliçesine ateş kralı. Yani hmm, sanki sonrasında da erilin bir hamlesi olacak gibi. Şimdi totalde okuyorum tekrar. Olası gelecekte iki tarafta kendi kabuğuna çekilip biraz bir saniye telefon çalıyor. Biraz şey yapacak gibi. Hani böyle e, sessizliğe bürünecek gibi, herkes kendi içine dönecek gibi ama bunu yaparken de kulağınızda işte çalınan bir şeyler, arkadan çevrilen dolaplar belki böyle kulağınıza tek tek gelecek olabilir. Belki aranızı bozmaya çalışan biri ya da birilerinin artık varlığını kabul edecek, bunun farkına varacak olabilirsiniz.
Bunlar da olası sonucu etkileyecek olarak gözüküyor. Ama biraz da entrikalara maruz kalma ihtimaliniz var. Çünkü, çünkü şurada da dedik ya hani biri ya da birileri tarafından bir şey duymak, bir şey görmek biraz aranızdaki durumları iyice ateşleyecek, fişekleyecek ve bir tık daha sessizliğe bürünecek gibisiniz. Fakat on dört kesin sonuç kartındaki bununla beraber okunur. Eril enerji tarafının özellikle, şimdi burayı böyle okuyacağım bir. Eril tarafın harekete geçmesi, bir cesarete gelmesi, gücünü toplaması aranızda bir şifalanmaya sebep olabilir. Tekrar bir şeyleri iyileştirme enerjisine girebilirsiniz. Hani bu hastalıklardan kurtulmak gibi düşün. Burada çıkan entrikalar, işte çevrenizde kıskanan eden kişiler, bunlardan kurtulmak ya da bunların etkisini artık ilişkide hafifletmek ya da yok etmek anlamına çıkabilir. Hani o aranızdaki dengenin şifalanması için, yani taraflar harekete geçecek. En çok eril enerjini yapacağını düşünüyorum. Ama tabii eril dişil diye burada hemen sınıflandırmayalım. Ama bir hareket var, bir hamle var, bir tutku var, bir istek var burada sana karşı. Şeyleri unuttum ya, şunlara bakalım. on bir, on iki, on üç. Dikkat edilmesi gereken <clears throat> ince ayrıntılar. <clears throat> Uuu. Bu ilişkide yaşanan acı, sancı, belki ihanet, belki yalan, arkadan çevrilen işler, üçüncü kişilerin müdahaleleri, yaşanan ayrılıklar aslında hikayenizde bir dönüşümü sağlamak için e, olmuş. Ya da hikayenizde değil de belki ikiniz arasında. Yani ikiniz arasında değil pardon. Kendi içinizde. Sen kendi hanende, kendi karakterinde kendini dönüştürmek için bunları yaşamış olabilirsin. Sistem seni bunlarla ölçmüş olabilir. O da aynı şekilde bunu yaşamış olabilir. Aslında e, nasıl diyeyim biliyor musunuz? Hem böyle dost gibi hem böyle çok birbirinize yakın, sıcak bir ilişkiniz de olmuş. Ama sanki o sadakati, o güveni zaman geçtikçe sürdürememiş gibisiniz. O hani dostane enerjinizi. Hani artık beklentiler çoğalmış, e, taraflar iyice birbirine sanki o dostluk enerjisinden düşman enerjisine geçmiş gibi. Ama hala birbirinize karşı bir koruma içgüdünüz olduğunu söylüyor kartlar. Onun haricinde şimdi bir ayrılık kartı var, altında iletişim kartı var. Demek ki burada ne oluyor? Bir şekilde birbirinize veda ediyorsunuz. Fakat arkasından tekrar ufak tefek kontaklar, iletişimler oluyor. Şimdi bu dikkat edilmesi gereken ayrıntılarda geldi. Neden biliyor musun? Çünkü burası artık yalama olmuş tabiri caizse. Aynı şeyi sürekli sürekli yaşadığınız için. Sistem de diyor ki bu iki taraf da artık karar vermeli. Bu hikayeden komple gidebileceklerse konuyu ayrılığa getirsinler. Ya da bu hikayeyi tekrar toparlayabileceklerine inanıyorlarsa iki kişinin emeğiyle birden Tekrar iletişime geçilsin. Ve duygu düşünceleri aktarırken ilk kartta çıkmıştı, yine hatırlatıyorum. Çok böyle iletişimde problemler var, blokajlar var. Yani duygu ve düşünceler neden kısıtlı aktarılıyor? Gurur yapılmaması gerekiyor. Öfkeyle hareket edilmemesi gerekiyor. Aman işte sevdiğimi söyleyeyim, özlediğimi söyleyeyim, bilmesin, duymasın. Bunların da dışına çıkılması gerekiyor. Daha açık, daha net, yani böyle hani duvarsız bir iletişim sağlanması gerekiyor. Ve sistem diyor ki sen bu kişiyle bir ayrılık mı yaşadın kardeşim? Bak burada direkt bitiş, ayrılık, çok yara, yaralı, sancılı bir bitiş gerçekleşmiş. Sen bunu yaşadın. Çünkü ben sana bir dönüşüm getirmek istiyorum. İyi ya da kötü, senin için iyi ama. Yani bu ilişkiyle ilgili iyi ya da kötü ama kişiler için iyi bir dönüşüm. Sen bu hikayedeki bu ayrılığı bundan yaşadın. Sadece bunu bilsen yeterli. Çünkü kendinin bir üst formuna çıkaracağım seni. Seni yenileyeceğim, dönüştüreceğim. Bu ayrılık ya da bu yaşanan sana bunları yaşatacak ya da bunları olduracak. Bunu bir bil artık, gör bir şekilde hani aklında olsun diyor kartlar. Evet, şimdi bir konuşturalım bakalım. Neler neler çıkacak buradan. Güzeldi bence açılım arkadaşlar. Ya şu bölük pörçük olması beni deli etti. Sizin açınızdan yine söylüyorum. Hiçbir e, farklılık olmayacaktır. Sonuçta o videodan çıkıp diğerini devam ettireceksiniz. Hiç de boşluk bırakmadım. Ama ben sevmiyorum işte. Ondan hoşlanmıyorum. Ha, yeni bir kart aldım. Bir deste aldım. Sizin üzerinizde onu deneyeceğim. Bakalım sistem size aklınızdaki kişiyle ilgili ne söyler? Ayna geldi. Hemen bir okuyalım. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar. Neden gitti ya videonun yarısı? Çok üzüldüm. Şimdi. Hmm. Hadi bir de bulabilirsek. Durun ben bunu durdurayım. Arayayım, sizin vaktinizi almayayım. Evet buldum. Şimdi ayna kartı size bu kişiyle, bu ilişkiyle ilgili şöyle söylüyor. Bir tane de ritüel var burada, onu da söyleyeceğim. Potansiyelini ne zaman göreceksin? O muazzam ve ifade edilmeyi bekliyor. Potansiyelin muazzam ve ifade edilmeyi bekliyor. Bak başından beri açılımda ifade sorunu gelmişti, iletişim sorunu. Burada da diyor ki sistem sana, sen bu ilişki içerisinde bu kişiyle e, hemen kendini bu kişiyle alakalandırma. Sen kendine bir bireysel bak ve potansiyelini ne zaman göreceksin? O aynaya bir bak artık diyor. Bu ayna diğer aynalardan biraz farklı. Seni sadece dış görünüşünün ötesine veya başkalarına yansıttığın imajın ötesine bakmaya davet ediyor. Yani başkasına ne yansıtıyorsun? Dış görünüşün nasıl? Sen bunları bir baz alma diyor, bir, bir dur diyor önce. Derinlemesine kendine bakman için bu ayna var. Böylelikle ortaya çıkarman gereken sayısız zenginliğe ulaşabileceksin. Yorum içinde beni benzersiz kılan şey nedir? Benzersizliğimi nasıl geliştirebilirim? Bu kart ile mevcut durumum arasında bir bağ kurabilir miyim? Hemen şöyle bakabiliriz. Hmm.
İçine işlemesini gözünü kapalı üzerinden geçersen. Öncelikle bu kartı sizin de yakından görmeniz gerekiyormuş. Buradaki renkler, buradaki görsel size ne hissettirecek? Bu kişiyle ilgili bir şey canlanacak mı zihninizde? Buna da bir bakmanızı istiyor. Bir dakika hemen. Ama ben şöyle sezdim. Şimdi siz kendi açınızdan düşünün. Mesela hani hangi durumu hissettirdi bu size? Ne bileyim böyle neyi hatırlattı? Zor bir durumda olduğunda mı karşına bu sembol çıkıyor? Ayna sana ne hissettiriyor? Normal ayna. Buradaki zaten kartın adı ama bunları bir düşünmeni istiyor sistem. Bu ilişkiyle bağdaştırarak düşünmeni istiyor. Tamam mı? Onun haricinde ben burada şöyle düşünürdüm. Yani aynayı bir kendine de çevir. Bu ilişkide senin de hataların olmuştur illaki. Ama bu hataları hani tutup da kendi omuzlarına yükleme. Yani ben çok kötüyüm, ben de şunu yaptım gibi aşağı çekmen için değil bu ayna. Şimdi sen belki de bu kişiye o kadar çok dönük yaşamışsın ki kendi potansiyelini, kendi gücünü belki de göremedin. O aynaya bir de kendinden bak, hep ikiniz için bakma diyor. Ben böyle de anladım. Şimdi onun haricinde sezgi geliştirici ritüelde şöyle bir şey söylüyor. Ee, örneğin bir aynayı rüyanda gördüğünde ne olur? Belki de kendini daha yakından incelemeye davet ediliyorsun. Rüyanda ayna gördüysen geçmişte ya da yakın zamanda göreceksen buna bir dikkat et. Hele ki yansıman tam da kendini görmeyi beklediğin gibi değilse. Aynı zamanda aynayı rüyanda görmek sağlığına dikkat etmen için de bir hatırlatma olabilir diyor. Şimdi bilinçaltın bu aralar sezgilerin sana bu aynayla az önce bahsettiğim şeyleri söylemeye çalışıyormuş. Kartlar da sana bunu anlatmamı istedi. Ben de sana ulaştırdım. Hani ritüel olarak şöyle düşünebilirsin bence daha çok. Onu şununla birleştireceğim. Acele etme dedi. Acele etmeyin. Hayattaki bazı engellerin üstesinden gelmek zaman gerektirir. Sabır mücadeledir. Sabırlı olun ki her şey istediğiniz gibi olsun. Burada şöyle diyebilirsiniz. Hani bu iki kartın birleşiminde önce kendi potansiyelimin farkına varıyorum. Vardım de hatta olmuş gibi bahset ki enerji sisteme daha çabuk geçsin, o titreşim daha çabuk yayılsın. Hiçbir şey için acele etmiyorum. Hayatımdaki bazı engellerin üstesinden gelmem için zaman lazım ve ben o engellerin üstesinden geliyorum, geleceğim, geldim. Bunlardan birini yazabilirsin. Ee, şu an için sabırlı olmam her şeyin istediğim gibi olmasını sağlayacak. Ne istiyorsun? Aşk mı? Oraya onu ekle. İlişki mi? İşte ne bileyim. Evlilik mi? Para mı? Kariyer mi? Sağlık mı? Dostluk mu? Ne istiyorsan oraya bu kısmı ekleyebilirsin. Ama şu ayna benim çok dikkatimi çekti. Bence siz bunu bir düşünün arkadaşlar. Güzel gelmiş yani, fena değildi. Şimdi bir de şöyle hemen konuşturalım. Sonra kapatacağım.
O sana ne dermiş Allah? Karmamı temizliyorum dedi. Şu da fırladı. Sen benim hayatımdaki en güzel şeydin. Belki de sen benim hayatımdaki en güzel şeydin ama ben bunun değerini bilemediğim için şu an karmamı temizliyorum. Ama seni hak etmek için de o karmamı temizlemem gerekiyor. Bazen senden çekiniyorum, senin için yeterince iyi miyim diye. Sana bu kişi böyle hissettirmiş olabilir. Seni aşağı çekmiş, özgüvenini, öz saygını bir şekilde etkilemiş olabilir. Ne yaptığımı çok iyi biliyordum. Bir dakika, buraya bir tane daha çekeceğim. Şimdi ben seni ne yaptığımı çok iyi biliyorum derken seni koşulsuz seviyorum geldi bu arada. Dur şuraya da bir tane çekeceğim. Ee, sen diyorsun ki ben seni koşulsuz sevdim. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum ama neden hala sana yetmiyormuşum gibi, sana yeterince iyi gelmiyormuşum gibi hissediyorum kendimi diyorsun. O da diyor ki seninle iletişime geçmekten korkuyorum. Peki geçecek mi bu iletişime, bakalım ne diyecek bu konuyla ilgili? Allah, ne oldu böyle? Seninki bu iletişime geçecek mi? Yapması gereken bir seçim var. Zamanın ondan yana olmadığını biliyor ve doğru seçim yapmazsa sizi sonsuza dek kaybetme riskiyle karşı karşıya. Korkuyor kişi. Masumiyetiniz ve iyi kalpliliğiniz onun sizi sevmesini sağlıyor. Ama o sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini düşünüyor. Aslında kişi seni hem kaybetmek istemiyor hem çok farklı bir yere koymuş. Bağlantınızı güçlendirmeye yardımcı olacak, ona kendisini kanıtlama şansı verecek bir jest yapmayı düşünüyor. Bir jest. Yani ne kadar kendimi sana zarar vermemek için senden geride tutmaya çalışsam da artık seninle ilgili net bir seçim yapmam gerektiğini biliyorum. Çünkü yoksa ben seni kaybedeceğim. Bu yüzden sana ve aramızdaki bağlantıyı güçlendirmek adına ben bir jest yapacağım. Ya biz bunu iletişim hattında gördüğümüz için iletişime geçme potansiyelinin de yüksek olduğunu düşünebiliriz. Evet. Bugünlük açılım bu kadar. Umarım bir fayda sağlamıştır. Ee, ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar iyi aslında. Çünkü her ufacık bir sorunuzun cevabı bile burada yatıyor olabilir. Ee, tüm desteğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.